Zehir yapısı ve etki mekanizması. Kral Kobra'nın zehri nörotoksiktir. Vücuda girdiğinde sinir sistemini hedef alır, solunum felcine yol açabilir, özellikle büyük dozlarda 30 dakikada tehlikeli sonuçlar oluşturabilir. Ancak ilginç bir bilgi, Kral Kobra, diğer kobralara kıyasla daha az güçlü zehire sahiptir. Fakat verdiği miktar çok yüksektir, bu nedenle ölümcül kabul edilir. Yaşam alanı ve ekosistem rolü. Şahmat yılanı genellikle Güney Asya, Hindistan, Endonezya, Malezya, Tayland ormanlarında yaşar. Ekosistem açısından kritik bir role sahiptir, yılan popülasyonlarını düzenler. Diğer zehirli yılanları avlayarak doğal dengeyi korur. Bu yüzden bazı bilim insanları onu ormanların dengesi olarak adlandırır. Beslenme özellikleri. Kral Kobra'nın adı Ophiophagus, yani yılan yiyen anlamına gelir. En sevdiği besin, diğer yılanlar. Zehirli türler dahil. Bazen küçük memeliler ve kertenkeleler. Bu beslenme tarzı, onu ekosistemde benzersiz kılar. Zeka ve davranış özellikleri. Kral Kobra, yüksek davranışsal zekaya sahip bir sürüngen olarak bilinir, bölgesini korur. Ses titreşimlerine duyarlıdır. Yumurtalarını koruyan az sayıdaki yılan türünden biridir. Dişi kral kobra yuva yapar ve yumurtaları adeta bir kuş gibi savunur. Yani sadece bir avcı değil, aynı zamanda karmaşık davranış modeline sahip bir canlıdır.